Şimdi öncelikle sizlere küçük bir duyurum var. İkinci YouTube kanalımızı hayırlı bir şekilde kurduk. Peki bu kanalda neler olacak arkadaşlar ikinci kanalımızda? TikTok'ta keşfete düşmek isteyen arkadaşlarımızın izlemesi gereken bir kanal. TikTok'ta para kazanmak isteyen arkadaşlarımızın izlemesi gereken bir kanal. Yani TikTok hakkında sizlerin bilmeniz gereken bütün bilgileri bu kanalda paylaşacağım ve sizler TikTok fenomeni olacaksınız. Bildiğiniz gibi benim TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun, YouTube'da olsun takipçilerim bayağı bir arttı arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu zaten. Peki ben bunları nasıl başarıyorum? Bunları nasıl başarıyorum? Bunların hepsini ikinci kanalımda paylaşacağım. İkinci kanalımın açıklama kısmı ve kartlarda linki var arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram, Facebook, Twitter ve diğer sosyal medya öğelerinde takipçimizi, beğenimizi, yorumlarımızı nasıl arttırabiliriz? Bunu göstereceğim. Ve bunları yaparken hiçbir şekilde uğraşmayacaksınız. Bir şekilde emek vermeyeceksiniz. Sizler bugün on numara bir siteyle karşılaşacaksınız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen videomuza geçiyoruz. Ama videomuza geçmeden önce aşağıdan bir kanala abone oluyoruz. Like tuşuna da bir basıyoruz. Bu kadar. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu benim kendi Instagram hesabım. Ve Instagram'da şu anda on iki bin takipçim var. Bu ciddi bir rakam. Evet, on iki bin takipçim var. Peki ben bu on iki bine kadar nasıl bir şekilde geldim? Birazdan sizlere bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sizler açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız. Ve açıklama kısmındaki linke tıklayınca karşınıza ö g d medya nokta com gelecek. Bu site gerçekten on numara bir site. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi bak, bu sitelerin arkadaşlar en büyük güvenilirlikleri sizlere hem WhatsApp hem de telefon hizmeti sunması. Bu ne işe yarıyor onu da anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu tarz siteler size bir iletişim sununca bu tarz siteler size bir iletişim sununca şunu bilin ki o site güvenlidir arkadaşlar. Çünkü sizlerle yedi yirmi dört saat bir iletişim kuruyorlar. Sağda WhatsApp'tan veya telefondan arkadaşlar bu sitenin sahibiyle, adminiyle, yani bu sitede çalışan insanlarla yedi yirmi dört saat ilgileniyor biliyorsunuz. Onlardan yardım alabiliyorsunuz. Şimdi peki biz bu siteye geldik diyelim. Bizler ne yapabileceğiz? Bunu anlatayım. Şimdi sizler e, ne istiyorsunuz arkadaşlar öncelikle? Bu videoya büyük bir ihtimalle geldiyseniz Instagram istiyorsunuzdur. Ama sizler bir YouTuber'sanız veya bir Twitter'sanız, Twitter kullanıyorsunuz, Facebook kullanıyorsunuz. Onlar için de buradan servis alabilirsiniz. Ama ben bugün sizler için Instagram önereceğim. Instagram'a tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Instagram'a tıklayınca şimdi bir Instagram kullanıcısının en büyük istediği şey videolarının, fotoğraflarının keşfete düşmesidir. Canlı yayının falan keşfete düşmesidir. Burada keşfet paketine tıklıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bakın burada bir zaten görmüş olduğunuz gibi keşfet için var. bin beğeni, bin kaydetme, bin profil ziyareti, hikaye izlenme elli T L. Bu çok efsane bir fiyat arkadaşlar. Çünkü diğer sitelerimizde bunun fiyatını ben size bir söyleyeyim arkadaşlar. En kötü ihtimalle bir yüz lira var. Bakın bu elli lira yazan şey. Bakın altın keşfet var. Elmas keşfet var. Fenomen keşfet var arkadaşlar. Bakın iki yüz elli lira veriyorsunuz. Sizler Instagram'ın fenomen oluyorsunuz. on bin beğeni, on bin kaydetme, on bin profil ziyareti, on bin hikaye izlenme. Bunun fiyatı iki yüz elli lira. Tamam arkadaşlar, bunların en kötüsü dediğim gibi elli lira zaten. Bunlar size kalmış bir şey. Hangisini istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Bunlar keşfet içindir. Peki bizler buradan yorum almak istiyorsunuz. O zaman yorum diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yorum dediğimiz zaman bakın on tane yorum Türkiye'de, bunun fiyatı yirmi liraymış. Arkadaşlar yine bakın burada Türk kullanıcılar tamamen organik gerçek kitle gönderiyle alakalı yorumlar, iş bitimi işlem yapan her kullanıcı. Bu ve arkadaşlar teslimat süresi bir saat içerisinde sizlerin hesabına on tane yorum geliyormuş. Burada beş yüz tane yoruma kadar var arkadaşlar ve bunların hepsi Türk. Yani sizler işte Amerika'da yaşayan bir adamın yorumunu almayacaksınız. Türkiye'de yaşayan bir adamın yorumunu alacaksınız. Şimdi burada çekilişli takipçi paketleri var. Instagram garantili takipçi paketleri var. Instagram story izlenme, izlenme paketleri, karışık beğeni paketleri, mavi tikli yorum bile var. Yani mavi tikli hesaplar sizin arkadaşlar hesabınıza yorum yazıyor. Bu sizin gerçekten popüler, popülerliğinizi arttırır. Takipçi paketlerine gelelim arkadaşlar bir de. Şimdi takipçi paketlerimizde yüz takipçinin fiyatı on T L'ymiş. Nereye kadar varmış arkadaşlar peki? on bin tane takipçiye kadar var. Yani Instagram üzerinde sizler on bin takipçi alırsanız fiyatı iki yüz elli T L'ymiş arkadaşlar. on bin takipçinin fiyatı. Burada Türk ve yabancı karışık hesaplar, şifre gerekmez. Hediyeli gönderim de var arkadaşlar. üç D ödeme. Peki diyelim ki siz buradan bir on bin takipçi istediniz. Satın alıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle profilimizi ziyaret etmemiz lazım. Yani profilinizin buraya linkini giriyorsunuz. Diyelim ki ben buraya girdim. Buraya adınız, soyadınız, telefon numaranızı ve e-postanızı giriyorsunuz. Ödeme bilgiler kısmına I B A N bilgilerinizi giriyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz ve arkadaşlar sizin karşınıza zaten bir şekilde fatura çıkıyor. Bunları da yaptıktan sonra sizler zaten arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle takipçileriniz bir saat içerisinde, iki saat içerisinde artık sizin aldığınız pakete göre de değişebiliyor. Ama bu arkadaşlar mesela iki yüz elli takipçinin fiyatı bir, bir saat içinde on bin takipçi geliyormuş arkadaşlar ve fiyatı iki yüz elli T L. Gerçekten uygun bir fiyat. Şu anda benim on iki bin takipçim var. Çoğunu bu siteden hallettim diyebilirim. Şimdi sağda derseniz ki ya ben güvenmiyorum abi, ben işte bu şekilde bir ödeme yapmak istemiyorum. Ben WhatsApp'tan ödememi yapmak istiyorum. Hemen WhatsApp'ına tıklıyorsunuz. WhatsApp'tan ödemeyi yapabiliyorsunuz. Veya telefonla görüşerek de ödeme yapabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Sizin zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar kesinlikle.
Şimdi Instagram'da bunları yaptık diyelim arkadaşlar. İzlenmemizi, beğeniler de var. Türk takipçi paketlerimiz de var. Hepsi var arkadaşlar. Bunun yanı sıra Facebook, Twitter ve YouTube'da var. Mesela sizler bir YouTuber'sanız, mesela arkadaşlar bakın fenomen paketleri, dört bin saat izlenme satın al paketleri, abone paketleri. Bir aboneye bakalım arkadaşlar. Şimdi yüz abonenin fiyatı yirmi beş T L'ymiş. Peki arkadaşlar nereye kadar en fazla gönderebiliyormuş? on bin abone. bin beş yüz T L arkadaşlar on bin abone. Otomatik gönderim, global hesaplar, aktif profiller, otuz gün telafili garantili. Yani otuz gün boyunca bu abonelerin çıkmazsa arkadaşlar, eğer çıkarsa kesinlikle garanti veriyor bu site. Sizlere bunun bilmesini istiyorum. Bu arada yorum yazan insanlar da burada arkadaşlar zaten var, görmüş olduğunuz gibi yorum. Şimdi abonemiz bu şekilde arkadaşlar. on bin aboneye kadar yine bin beş yüz T L'ye geliyormuş. Bu gerçekten diğer sitelerimize göre bir tık daha ucuz. Şimdi ya siz aboneyi hallettiniz ama YouTube'da ne önemli? İzlenme tabii ki de arkadaşlar. dört bin saat izlenmenin fiyatı altı yüz T L. dört, yirmi dört saat içerisinde başlar. Ortalama yedi günde tamamlanır. Güvenli ödeme iki yüz altı bit. Video süresi en az bir saat olmalıdır. Şimdi de şöyle bir şey arkadaşlar. Siz diyelim ki bunu aldınız ama sizin YouTube kanalınızda bir saatlik bir video olacak. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Bir saatlik videoyu aldıktan sonra yirmi dört saat sonra, yani ertesi gün başlar, yedi gün içerisinde sizin hesabınıza dört bin saat yansır. Şimdi burada izlenme paketleri, beğeni paketleri var arkadaşlar. Ben beğeniye bakmak istiyorum mesela. elli tane like'ın fiyatı on lira. bin arkadaşlar mesela yirmi beş bin beğeninin fiyatı iki bin yüz kırk dokuz T L'ymiş. Bu yirmi beş bin like'ın fiyatı ama arkadaşlar. Bakın her zaman söylüyoruz arkadaşlar, bir like atın, like atın. Lütfen bu videoya bir like patlaması atalım arkadaşlar. Bu video en az bir bin like gelsin. Şimdi Ö G D Medya bizlere beğenisini gönderdi. İzlenmesini gönderdi. Abonesini gönderdi. Şimdi YouTube harici başka ne varmış arkadaşlar? Twitter ve Facebook. Facebook'a da bakalım arkadaşlar. Sayfa beğeni paketleri var arkadaşlar Facebook üzerinde. Bakın beş yüz sayfa beğenisi nereye kadar varmış arkadaşlar? beş bin sayfa beğenisi bile var arkadaşlar. Bakın beş bin kişi sizin Facebook sayfanızı beğeniyor ve arkadaşlar fiyatı iki yüz elli T L. Bu gerçekten normal bir başka sitelere göre bir tık daha ucuz. Şimdi burada arkadaşlar bir de Twitter var. Twitter'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Twitter üzerinde beğeni paketleri, retweet paketleri, takipçi paketleri. Takipçiye bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir arkadaşlar iki bin takipçinin fiyatı yüz yetmiş beş liraymış arkadaşlar ve yüz takipçinin fiyatı on beş T L. Twitter bildiğiniz üzere son zamanlarda bir genişleme yaptı arkadaşlar. Yani gerçekten popülerliğini bir tık daha arttırdı.
Ve arkadaşlar bu şekilde retweet paketlerine bakalım. yüz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bin retweet yüz altmış liraymış. Anlık gönderim, aktif profiller, düşme olmaz. Arkadaşlar Twitter gerçekten çok efsane bir sistem. Ö G D Medya bizlere arkadaşlar her türlü hizmeti sağlayabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Zaten bakın burada taze içerikler var arkadaşlar, yani yapılmış olanlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi insanlar yorumlar. üç D ödeme, güvenli ödeme. Bakın arkadaşlar bu kesinlikle üç D Secure demek güvenli ödeme demek. Yani mesela siz buradan bir yüz liralık bir alışveriş yapıyorsanız sizin telefon numaranızın üzerine bir kod geliyor mesela banka üzerinden. Sizin bankanızdan yüz liralık bir ödeme çekilecek, kabul ediyor musunuz diye arkadaşlar. Evet diyorsunuz ve yüz liralık bir ödeme çekiliyor. Bak sizin istediğiniz kadar bir fiyat çekiliyor. Sizin istediğiniz fiyat mesela Instagram'da on bin takipçi mi? O zaman iki yüz elli lira çekilecek arkadaşlar. iki yüz elli lira da zaten sizlere kendi bankanız üzerinden haber verecek. Yani bir sıkıntı yaşamanıza, hiçbir şekilde korkmanıza arkadaşlar, endişe etmenize gerek yok. Bunun aynı şekilde bana Instagram üzerinden ulaşan insanlara da yardım ederim arkadaşlar bu site konusunda. Veya sadece WhatsApp konusunda da bu siteyle iletişime geçebiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.